Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, bugünkü sohbetimizi duanın usul ve adabı üzerine yapacağız inşallah. Mevzuya girmeden önce şöyle bir giriş yapmak istiyorum. Bundan bir süre önce yakalanmış olduğum kanser hastalığından nasıl şifa bulduğumu, ne yaparak iyileştiğimi bir video çekerek anlatmıştım ve bunu YouTube'a göndermiştim. YouTube'da 353 kişi bu sohbetimi izledi. Aynı sohbeti TikTok'a gönderdim. TikTok'ta çok büyük bir rağbet gördü. Tam 1 milyon 700 bin kişi kanser hastalığından nasıl kurtulduğumu, nasıl şifa bulduğumu izledi. Ve bunun üzerine de kanserle ilgili birçok sorular geldi, sorular soruldu. Bu sorulara cevaben bir video daha çektim, TikTok'a gönderdim. Bu da 632 bin kişi tarafından izlendi. Bütün bunları yaptıktan sonra gayet tabii eczacılığımın yanında ilahiyatçılığım da olduğu için maddi tedbirlerin yanında manevi tedbirlerin alınması gerektiğini de, yani Allah'a yönelilmesi icap ettiğini de biliyordum. Ve dolayısıyla dua ile ilgili bir video çekerek gene TikTok'a gönderdim. Bu da 100.070 kişi tarafından şu ana kadar izlendi. Ve dua ile ilgili birçok sualler soruldu ve hala da sorulmaya devam ediyor. Hocam, doktorların dediklerini yaptım. Ne gerekiyorsa, ne icap ediyorsa hiçbir şeyi esirgemedim ama problemim çözülmedi. Hastalıktan kurtulamadım. Ne yapayım? Allah'a dua edilmesi gerektiğini söylüyorsunuz. Nasıl dua edelim? Nasıl yalvaralım Allah'a?
Usulümüz ne olsun, adabımız ne olsun, nasıl hareket edelim, duayı nasıl yapalım ki Allah yanında kabul görsün diye birçok kardeşimiz bana sordu ve cevap bekliyor sevgili kardeşlerim. İşte bütün bu suallere cevap vermek için bugünkü sohbetimizi duanın usulü ve adabı üzerine yapacağım inşallah sevgili kardeşlerim. Hemen şurasını söyleyeyim sevgili kardeşlerim. Dua abdestli, abdestsiz, gezerken, otururken, yatarken her yerde ve her zaman yapılabilir. Bunda bir sınır yok. Önce bunu belirteyim. Yani duanın bir zamanı, bir zemini yok. Her yerde dua Allah'a sığınabiliriz. Her yerde Allah'tan talepte bulunabiliriz. Ancak öyle problemlerimiz vardır ki, öyle dertlerimiz vardır ki hallolmuyordur. Dünyevi bütün çarelere başvurmuşuzdur ama problem çözülmemiştir. Yakalandığımız hastalıktan kurtulamamışızdır. Misal olarak söyleyecek olursam kanser hastalığı üzerinde duruyoruz. Kanser hastalığına yakalanmışızdır. Bütün ilaçları kullanmışızdır ama şifa bulamamışızdır. Sevgili kardeşlerim, gayet tabii çaresizlerin çaresi Allah'tadır. Yani her şeye gücü yeten, kudreti her şeye kafi gelen ve her şeyi bilen ve bizi yoktan var eden Allah var. Dolayısıyla çaresiz olmayalım. Bunalıma girmeyelim. Hastalığımız ne kadar ilerlerse ilerlesin, her şeye gücü yeten, her şeye kadir olan Halikimiz var. Allah'a sığınalım sevgili kardeşlerim. Dolayısıyla çaresiz kaldığımız zaman gerçekten bütün tedbirlere, dünyevi bütün tedbirlere, maddi bütün tedbirlere başvurup da gene problemimizi çözemediysek, gene problemimiz halledilmediyse, gene hastalığımız gitmediyse artık Allah'a yönelmemiz, Allah'a dua etmemiz gerekiyor. Başka çaremiz de zaten yok sevgili kardeşlerim. Peki bu duayı nasıl yapacağız sevgili kardeşlerim?
Böyle çaresiz kaldığımız zaman maddi bütün çarelere başvurup da problemimizi halledemediğimiz, problemimiz hallolmadığı zaman, hastalığımız gitmediği zaman, şifa bulamadığımız zaman demin dediğim gibi son çare Allah'a yalvarmak, Allah'a dua etmek. Nasıl yapacağız bunu? Sevgili kardeşlerim, duanın adabı, duanın usulü şöyle. İlk önce güzelce bir abdest alalım. Bir namaz abdesti alalım. 2 rekat nafile bir namaz kılalım ve kıbleye yönelelim. Sonra Eûzü Besmele çekelim. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Allah'a hamd edelim. Hazreti Peygamber'e salavat getirelim. Yani Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain diyelim. Bu belki hatırınızda kalmayabilir. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah diyelim. Ve Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed diyelim. Yani Allah'a hamd edelim, Peygamberimize bir salavat getirelim. Hazreti Ömer radıyallahu anh şöyle diyor. Peygambere salat getirilinceye kadar dua yer ile gök arasında durur. Hiçbir dua ona yükselmez. Yani Allah'a yükselmez. Yani kabul olmaz. Demek ki duamızın kabul olması için birinci şart Allah'a hamd edeceğiz, Peygamberimize salavat getireceğiz. Sonra sevgili kardeşlerim, ellerimizi semaya açacağız. Ellerimizin parmakları omuz hizasına gelecek şekilde olacak. Şöyle gösterdiğim şekilde. Hatta önemli dualarda Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ellerini böyle semaya kaldırmış, koltuk altları bile görülmüştür. Yani problemimiz gerçekten derin ise, hakikaten halledilmesini istiyorsak ellerimizi böyle semaya doğru açıp koltuk altlarımız görünecek şekilde ellerimizi kaldırabiliriz. Ama gözlerimiz semaya dikilmesin. Gözlerimiz aşağıya doğru baksın. Sonra ve dua edelim, tövbe edelim sevgili kardeşlerim. Yani duadan önce tövbe edelim. Günahkar kişinin duasını Allah kabul etmez. Önce tövbe ederek günah Kirinden bir kurtulalım. Yani Ya Rabbi ben şu şu günahları işledim. Tövbe ediyorum. Pişman oldum. Bir daha işlemeyeceğim Ya Rabbi diyelim. Herkes işlediği günahları çok iyi bilir. Allah'a günahlarını arz etsin. Ya Rabbi sana söz veriyorum. Bu günahları bir daha işlemeyeceğim diyelim. Duadan önce sevgili kardeşlerim. Sonra Esma-il Hüsna ile dua edilirse güzel olur sevgili kardeşlerim. Yani Allah'ın güzel isimlerini anarak onların hürmetine. Mesela Ya Rabbi dua ederken Ya Rabbi sen Rahman ve Rahim'sin. Sen ezeli ve ebedisin. Sen doğmadın, doğrulmadın. Senin başlangıcın yok, sonun yok. Sen affedicisin, affı seversin. Duaları kabul edensin. Benim duamı da kabul eyle, benim sıkıntımı da gider Ya Rabbi diyelim. Rahman ve Rahim hürmetine, Rahman ve Rahim sıfatları hürmetine benim duamı da kabul eyle Ya Rabbi diye dua edelim sevgili kardeşlerim. Bir de çok önemli isteklerimizde mutlaka ve mutlaka kabul olmasını arzu ettiğimiz, bize çok sıkıntılı veren problemlerde kanser hastalığı gibi mübarek gece ve gündüzleri kaçırmayalım sevgili kardeşlerim. Hangi günlerdir diyecek olursanız hepinizin bildiği cuma günleri, cuma akşamları duanın kabul olmasının büyük ihtimal dahilinde olduğu anlarda sevgili kardeşlerim. Ramazan ayı boyu dua edilmesi çok güzel olur sevgili kardeşlerim. Arife günleri, Arife akşamları dua edilirse büyük problemlerimiz inşallah hallolur. Bir de seher vakti, yani gecenin 3'te 2'si geçtikten sonra, gecenin 3'te 1'i kalınca sabah namazı vakti girmeden önce abdest alıp en az 2 rekat, 4, 6, 8 rekat, daha fazla da kılabiliriz. Teheccüd namazı ve onun sonunda dua. Allah indinde makbul olma ihtimali çok yüksektir sevgili kardeşlerim. Duayı ihlas ve bilinçli yapalım sevgili kardeşlerim. Yani duaya riaya karışmasın. Ve ne istediğimizi bilelim. Yani dilimiz bir şey söylerken kalbimiz başka şey düşünürse olmaz o dua. Böyle kendimizi vererek Allah'a yalvaralım. Allah'a dua edelim sevgili kardeşlerim. Ve duamızın kabul olacağına da inanarak dua edelim. Yani ben dua ediyorum, ben Allah'tan istiyorum ama bu dua kabul olmaz dersek zaten peşinden kaybetmiş oluruz. İsteğimizin kabul olunacağına da inanarak duamızı yapalım kardeşlerim.
Dua ederken kısık bir sesle dua edelim. Yani bağırıp çağırmayalım ve kalbimizden de değil de böyle kulağımız duyacak şekilde kısık bir sesle. Çünkü Cenab-ı Allah Estağfirullah Üd'u rabbekum tederruan ve hufyeten buyuruyor. Rabbinize yalvararak iç ve içten dua edin. Yani böyle bir kimseden bir şey isterken yani bağırarak istemeyiz. Usulü dairesinde ister, işte Allah'tan da isterken bağırarak, çağırarak değil de usul dairesinde sesimizi fazla yükseltmeden ama kalbimizden de değil böyle usul dairesinde isteyelim sevgili kardeşlerim. Duada ısrar edelim sevgili kardeşlerim. Yani bir iki defa dua ettik veya iki üç defa dua ettik, olmuyor, kabul görmüyor demeyelim. Duada ısrar edelim. Israr edersek günün birinde Cenab-ı Allah kabul edebilir. Ve ümit ve korku içinde olalım. Yani Cenab-ı Allah'ın bizi affedeceğini, Cenab-ı Allah'ın problemimizi çözeceğini, Cenab-ı Allah'ın hastalığımızı gidereceğini ümit edelim ve Allah'ın rızasını kaybetme korkusu içinde de olalım. Böylece ümit ve korkuyla Allah'a yalvarırsak o dua inşallah kabul olur sevgili kardeşlerim. Sevgili kardeşlerim, duayı yalnız sıkıntılı zamanlarda değil, yalnız hastalığımız döneminde değil, yalnız borçlu olduğumuz dönemde değil, yalnız korkulu anlarda değil, rahat zamanlarımızda da dua edelim. Eğer rahat zamanlarımızda, varlıklı zamanlarımızda, sıhhatli zamanlarımızda Allah'a dua edersek, Cenab-ı Allah sıkıntılı anlarımızdaki yaptığımız duayı daha makbul görür sevgili kardeşlerim. Duanın bitiminde de sevgili kardeşlerim, Rabbena ve tekabbel dua, Ya Rabbi duamı kabul et diyelim. Amin diyelim. Tekrar Allah'a hamd edip Peygamber'e salavat getirip elimizi yüzümüze sürelim ve Fatiha suresinde okuyup duamıza son verelim sevgili kardeşlerim. Cenab-ı Allah yaptığımız ve yapacağımız bütün duaları kabul eylesin. Cenab-ı Allah bütün dertlerimize deva versin. Cenab-ı Allah bütün hastalıklarımızı gidersin, şifa versin. Özellikle Kanser hastalarına Cenab-ı Allah şifa versin. Şifa diliyorum sevgili kardeşlerim. Ben sizler için dua ediyorum ve bütün videolarımda söylediğim gibi sizlerin de duanızı bekliyorum. Allah'ın rahmeti, Allah'ın selamı, Allah'ın mağfireti hepinizin üzerine olsun.